Selamlar arkadaşlar. Sezon 4'ün gelmesiyle beraber eksikliklerinizi kapatmak ve diğer oyuncuların önüne geçmeniz için yeni eşyalar ve yeni eşyaların şampiyonlarıyla uyumuyla alakalı bir video hazırladım. İhtişamlı eşyaların kalkması ve yeni eşyaların gelmesiyle beraber sezona adapte olmanız biraz zor olabilir ama hiç merak etmeyin, bu videodan sonra her şeyi kapacaksınız ve yeni sezona bomba gibi hazır olacaksınız. Bu videonun akabinde önümüzdeki 5 günde 5 farklı şampiyonu 5 farklı koridorda oynayıp sizlere daha detaylı bir anlatım sunacağım. O yüzden bu videodan sonraki videoları kaçırmamak için abone olup zilleri açtığınızdan emin olun. Aynı zamanda video hoşunuza giderse bu videoyu bir beğeni bırakıp sezon 4 hakkındaki düşüncelerinizi de videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. O zaman fazla beklemeden videomuza geçelim. Üst koridordan başlamak gerekirse ilaç sindiren ve kan içen eşyalarının kalkmasıyla top lane'de oynanan şampiyonların eşya dizilimleri bir hayli değişiyor. İlah sindiren eşyası yerine yarık gökyüzü eşyası geldi ama bu eşya pırıltıyla alınmadığı için tam olarak ilah sindiren gibi çalışmıyor. Yarım gökyüzü eşyasının pasifi her 6 saniyede bir çalışıyor ve ekstra hasar ile eksik canınızın bir kısmını yeniliyorsunuz. Bu eşya her ne kadar güzel olsa da üçlü kuvvetiyle karşılaştırma yaptığımızda, örneğin Jax ile düz vuruş W düz vuruş yaptığımızda üçlü kuvvetiyle daha fazla hasar çıkardığını görüyoruz. Ve bu hasar farkı uzayan savaşlarda çok daha fazla artıyor. Bunun sebebi üçlü kuvvetin bekleme süresi 1,5 saniye ile yarık gökyüzü eşyasına göre çok daha az kalıyor. Şimdi diyeceksiniz ki yarık gökyüzü eşyasındaki iyileştirmeyi hesaba katıyor muyuz? Bunu düşündüğümüzde koridor içerisinde her 6 saniyede bir kısa takas girerseniz daha iyi olur. Ama 1v1'de üstünlük sağlayıp rakibin üstüne oynamak istiyorsanız top lane'de Wukong, Jax, Camille, Fiora gibi şampiyonlarda ilk eşya üçlü kuvvet almanız çok daha mantıklı olacaktır. İhtişamlı eşyaların kalkmasıyla beraber bu eşyaları beraber alabilirsiniz. O yüzden bu tarz şampiyonlarda ilk 3 eşya tercihi sırasıyla üçlü kuvvet, yarık gökyüzü ve Shojin'in mızrağı gayet iyi olacaktır. Özellikle Darius ve Garen'e alınan hız kesen eşyasına baktığımızda bu eşya artık sadece yavaşlatmıyor, aynı zamanda size hareket hızı veriyor ve bununla beraber Darius, Garen, Fiora ve Urgot gibi şampiyonlara yeni hız kesini almak isteyebilirsiniz. Sezon 13'te üst koridor şampiyonlarına çok fazla kaniçe tercih edilmiyordu. Ama yine de Aatrox gibi şampiyonların aldığı bu eşya yerine değişen kararma ve hız kesen tercih edilebilir. Yeni kararma artık zırh deşme sağlamıyor. Onun yerine saldırı gücü odaklı bir eşya oldu. Renekton ve Trundle gibi ultisi etrafında oynanan şampiyonlar ise Nitro Hex kalkan eşyasını tercih edebilir. Bu eşya ultinizin bekleme süresini düşürmesiyle beraber ulti kullandığınızda 7 saniyeliğine saldırı hızı ve ilave hareket hızı kazanıyorsunuz. Tank şampiyonlarına gelecek olursak üst koridorda ilk seçimden AP şampiyon seçmek sezon 14'te çok mantıklı olmayabilir. Çünkü yeni gelen ölüm şarkısı eşyasıyla 350 can 80 büyü direnci almanızla beraber 15 saniye boyunca hasar almazsanız azami canınızın %18 kadarını eş değer miktarda büyü kalkanı kazanıyorsunuz. Bunu ilk eşya olarak aldığınızda üst koridorda AP şampiyonlarına karşı fazlasıyla üstünlük sağlayabilirsiniz. Bununla beraber gün ateşi pelerinin zırh yerine büyü direnci ile alınan eşyası donuk ışıltı geldi.
Bu da AP şampiyonlara karşı sizi bir tank olarak bayağı güçlü kılacaktır. Bunların dışında tank şampiyonlarda Çelik Yürek, Buzdoğan Eldiven ve Jak'Sho eşyası ilk alınan 3 eşya arasına girmeye devam ediyor. Son olarak toptaki AP şampiyonlardan Mordekaiser, Singed ve Rumble gibi şampiyonlara uğursuz koruma kalktığı için onun yerine yeni gelen Liandry eşyasını alabilirsiniz. Bu eşyada artık mana vermiyor, sadece AP ve can sağlıyor. Pasifinde ise rakibin canına oranla yakma etkisi uygulayıp zaman içerisinde daha fazla hasar vermenizi sağlıyor. Ormanda oynanan şampiyonlarda AD savaşçı, AP ve AD suikastçı şampiyonlarını inceleyeceğiz. Kaniçe'nin kalkmasıyla beraber Lee Sin, Jarvan ve Kayn gibi şampiyonlara ilk eşya Shojin eşyasının alındığını sık sık görebiliriz. Bununla beraber Karabalta ve Sterak gibi eşyalar tercih edilecektir. Sezon 14'te AP şampiyonların gelen eşyalarla çok daha fazla tercihi olacağını söyleyebiliriz. Gece tırpanı eşyasının kalkmasıyla Nidalee, Gragas ve Elise gibi şampiyonlara Hextech Rocket Kemer eşyası alınabilir. Eşyanın özelliklerinin düşmesiyle beraber 700 altın daha ucuza alınan bu eşya şampiyonların mobilitesini arttırdığı için hala güzel bir tercih olacaktır. Bununla beraber yeni gelen Yıldırım Asası alındığında güzel bir ikili olacaktır. Yıldırım Asası bir şampiyona azami canının %35'ine eşdeğer miktarda ekstra hasar verip size ek hareket hızı verecek. Bunun yanı sıra rakip katledilirse hasar etrafa yayılıp size ekstra 30 altın kazandıracak. Bu eşyanın 20 saniyelik bir bekleme süresi bulunuyor. Yıldırım Asasını ilk tercih olarak da yapabilirsiniz ama eşya can vermediği için bu eşyayı aldığınızda çok daha dikkatli oynamanız gerekebilir. Fiddlesticks gibi ultisiyle etki yaratan AP şampiyonlarda kan zehirlenmesi eşyası fazlasıyla etkili olabilir. Bu yeni eşyamız ulti bekleme sürenizi düşürmekle beraber ulti attığınızda rakibin altına onun büyü direncini düşüren ve zamanla hasar veren bir alan oluşturur. Kan zehirlenmesi, Hextech Roket Kemer ve Zhonya eşyası Fiddle için iyi bir üçlü olacaktır. Karthus, Taliyah ve Lilia üzerinden eşya dizimlerine bakılmak gerekirse Yıldırım Asası sadece bir şampiyona etki edeceği için Karthus'a kan zehirlenmesi almak daha mantıklı olacaktır. Öte yandan Taliyah gibi bir şampiyonu Luden yerine gelen ve zamanla yük biriktiren yeni eşya Sahir'in emanetini tercih edebilirsiniz. Bu eşyada zamanla 6 yük birikir ve hasar veren yeteneğiniz bu yükleri harcar ve rakibe ekstra hasar verirsiniz. Son olarak Lilia için asırlık ile başlayıp Liandry ile devam etmek şu anki en mantıklı seçenek olarak görünüyor. AD Assassin'lere baktığımızda Draktharr'ın kalkmasıyla beraber yeni çıkan Galvanize Devir Kılıcı eşyası erkenden güçlenmeniz için güzel bir eşya olacaktır. Kha'Zix ve Rengar gibi şampiyonlara alınan bu zırh deşme eşyası hareket ettikçe yük biriktirir ve 100 yüke ulaştığınızda rakibe saldırınız 0.75 saniyeliğine onu %99 yavaşlatıp ekstra hasar verecek. Bu etkiyi sadece yakın dövüşçü şampiyonlar kullanabilecek. Ormanında hızlı dönmek istiyorsanız yeni itikatsız Hydra tercih edebilirsiniz. Bu zırh deşme sağladığı için ilk eşya bunu alıp üzerine Galvanize devir kılıcı eşyası alabilirsiniz. Youmuu hala oyunda ve Graves, Briar, Shaco ve Talon gibi şampiyonlara hala Youmuu alabilirsiniz. Kararma artık zırh deşme vermediği için ilk eşya olarak Youmuu almanız daha mantıklı olacaktır. Bununla beraber Kibir adında ilginç yeni bir eşya geldi. Bu eşyayı aldıktan sonra bir şampiyonu Katlettiğinizde kendi heykelinizi kazanırsınız. Bununla beraber son 3 saniye içerisinde hasar verdiğiniz bir şampiyon katledildiğinde 60 saniyeliğine 10 artı heykel başına 1 olacak şekilde saldırı gücü kazanıyorsunuz. Nız yani. AP orta koridor şampiyonlarına bakacak olursak eşyalarda kraliçenin tacı ve hep buz oyundan kalkıyor. Luden ve Liandry eşyaları daha önceden bahsettiğim şekilde değişiyor. Orta koridor büyücülerine genellikle yeni Luden yani sahirin emaneti, asırık sopa ve kan zehirlenmesi alınabilir. Şampiyonların üzerinden gidecek olursak daha çok ultisine bağlı olan Swain, Anivia, Malzahar gibi şampiyonlara kan zehirlenmesi iyi bir ilk eşya tercihi olacaktır. Malzahar her ne kadar eski Liandry'e bağlı bir şampiyon gibi olsa da yeni kan zehirlenmesi eşyası onun erken oyundaki gücünü stabil tutmaya yetecektir. Viktor, Xerath, Syndra, Orianna gibi şampiyonlara oyuna bağlı olarak ilk eşya Sahirin emaneti almak mantıklı duruyor. LeBlanc, Annie, Zoe, Lux, Syndra gibi anlık hasarı yüksek olan middeki büyücülere Yıldırım Asası güzel bir tercih olacaktır. Zamanla hasar veren Brand, Cassiopeia, Malzahar gibi şampiyonlara yeni Liandry artık mana vermediği için ikinci veya üçüncü eşya olarak tercih edilmelidir. Makber Çiçeği adında yeni bir eşyamız var ve bu eşya %30 büyü nüfusu vermesiyle beraber 3 saniye içinde rakibi alt etmeniz halinde alan etkisiyle etrafındaki takım arkadaşlarını iyileştiren bir etki bırakacak. Hasar anlamında çok da etkili olmayan bu eşyanın çok fazla şampiyon tarafından tercih edileceğini düşünmüyorum. Ama Karma ve Seraphine gibi orta koridorda oynanan şampiyonlar için iyi bir tercih olabilir. Yeni Gölge Alev artık düşük candaki rakiplere kritik hasar vuruyor. Zayıf rakipleri avlayan LeBlanc gibi şampiyonlara yeni Luden yani Sahir'in emanetiyle beraber Yıldırım Asası ve Gölge Alev maksimum hasar vermenizi sağlar. Ve bu alabileceğiniz en güçlü 3 eşya olur. Defansif eşyalarda Zhonya ve Banshee eşyaları çok daha fazla AP verdiği için artık bu eşyaları alırken hasar anlamında çok bir eksiklik hissetmeyeceksiniz. Nişancılara bakacak olursak rüzgarın hiddetinin ve ihtişamlı eşyaların kalkmasıyla eşya dizilimlerinin değiştiğini göreceğiz. Son Durak isminde yeni bir nişancı eşyamız var. Bu eşya 40 saldırı gücü ve %30 saldırı hızı veriyor. Pasifinde ise size zırh ve büyü direnci sağlıyor. Bununla beraber saldırılarınız birikerek size zırh deşme ve büyü nüfuzu sağlıyor. Bu eşyayı Kraken ve Mahvolmuş Kralın kılıcı ile karşılaştırdığımızda Kraken ve Mahvolmuş Kılıcın daha etkili bir ilk tercih olduğunu söyleyebiliriz. Ama oyun ilerledikçe özellikle Kog'Maw gibi şampiyonlara pasifi yüzünden kesinlikle tercih edilmesi gereken bir eşya olduğunu söyleyebiliriz. Rüzgarın hiddetinin kalkmasıyla en çok etkilenen şampiyonlardan biri olan Jhin'e fırtına biçen, ebedi kılıç ve tahsildar gibi eşyalar tercih edilecektir. Son olarak destek şampiyonlarına bakacak olursak artık herkes aynı destek eşyasını alacak. Kazandığınız altınlar ile bu eşyayı geliştirip 5 farklı eşyadan birini seçeceksiniz ve bu eşyalar size birbirinden farklı özellikler sağlayacak. Geliştirilen eşyalardan semavi muhalefet bir şampiyondan hasar aldıktan sonra 2 saniyeliğine %40 daha az hasar almanızı sağlayacak. Bu etki menzilliler için %25 olacak. Hasar alma etkisi sona erdiğinde yakındaki rakipleri 1,5 saniyeliğine %50 yavaşlatan bir şok dalgası göndereceksiniz. Gün dönümü kızağı aldıktan sonra bir şampiyonu yavaşlatmak veya hareketsiz bırakmak size ve yakınınızdaki en düşük cana sahip takım arkadaşınıza 4 saniyeliğine 120 ilave can ve 90 hareket hızı kazandıracak. Kan şarkısı eşyası bir yetenek kullandıktan sonraki saldırınız güçlenerek isabet halinde fazladan 75 fiziksel hasar verir. Hedef bir şampiyonsa ona zaaf ölçer etkisi uygulayarak hedefin aldığı hasarı 6 saniyeliğine %12 olacak şekilde arttırır. Bu etki menziller için %8 olacak. Düş getiren eşyasını alınca 8 saniyede bir mavi rüya baloncuğu ve mor rüya baloncuğu kazanacaksınız. Bir takım arkadaşınızı iyileştirme veya kalkan sağladığınızda iki baloncuk da takım arkadaşlarınıza geçer ve onu 3 saniyeliğine güçlendirir. Mavi baloncuk takım arkadaşınızın sonraki saldırıdan alacağı hasarı 140 azaltır. Mor baloncuk ise sonraki saldırısına 90 ilave büyü hasarı ekler. Son olarak Zakzak'ın taşkını eşyası alırsanız bir şampiyona yetenek hasarı vermek onun mevcut konumunda bir patlamaya neden olur. Patlama hedefe ve yakındaki rakiplere onların azami canına göre büyü hasarı verir. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekilde. Amacım sizlere yeni sezonda eşya değişiklikleriyle alakalı bilgi vermekte. Atladığım bazı eşyalar olabilir ama sezon 14'te bu video sayesinde rakiplerinizin bir adım ötesinde başlayabilirsiniz. Bu video ile beraber önümüzdeki 5 günde 5 farklı şampiyonu 5 farklı koridorda detaylı bir şekilde oynayıp sizlere anlatacağım. Bu videoları da kaçırmamak için bu videoyu beğendikten sonra abone olup zilleri açtığınızdan emin olun ve bir yorum yazın. Eğer ki yorum yazarsanız ve like atarsanız eminim bir sonraki videoları da size YouTube önerecektir. Şimdilik benden bu kadar. Creed kaçar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.